Kime
Kendi kırıyor. Evet kızlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir vlog. Kahvelerimizi aldık.
Yusuf.
Bacımla gidiyoruz.
Anne.
<laughs> Badem ilk defa beraber bir yere gidiyoruz
Anne.
İlk defa beraber.
kız. Vallahi.
Çocuklar da diyor anne çok heyecanlıyız teyzemle ilk defa birlikte bir yere
Anne.
Vallahi ben de heyecandan dün tüm dikişlerim, karnım acayip şişti.
gidiyoruz.
Anne.
Vallahi stres, bir de heyecan yaptım.
Stres.
Anne.
Hey.
Bir kere kamerayı kapatsana, bir şey söyleyeceğim.
Tamam dur kapatayım, Azat bir şey söyleyecek, geri açarız.
Bunu ona.
Hayır işte biz de daha saatimiz çok, bir kahve aldık. Zaten bağcımız da yoktu, elimizden getirdik. Kahvemizi içelim bakalım. Hollanda'ya akış yapacağız. Aha Azad'ım da burada.
Hayır Pablo.
Ha Pablo'yu. Pablo nereden aklına geldi yazık Pablo. Sıkamıyor ya bu ne?
Oğlum Pablo yok ki şimdi.
O başka ailesinde şimdi.
Bana
Mala mı ne Pablo mu ne? Mahvettim videomu Azat'ım.
Çok mu seviyordun onu?
Almıyoruz. Şey göstereceğim. Kızlar demin biz kafede su aldık. Bilmedik. Orada içme suyu 4.50 idi. Burada 2 euro. <laughs> Hani demek ki bu dükkanda daha ucuzmuş böyle havalimanında. Kafelerden su falan almayın. Biz bilmedik. He, kahve içtik dedik birer de su alalım. Çünkü uçakta vermiyorlar. Turkish Airlines gibi değil.
Yemekte veriyorlar ama.
De bakalım be, yemek de yok herhalde uçakta Azat. Badem teyze börek koymuş. Gel. Gel çantamızı alalım. Az şuraya bakalım bir kaçta şeyimiz. Ha. Amsterdam. Kaçıncı gate ki? Ha 1 ile 2.
Birisi neresi bizim?
Şurada. Heh.
Gidelim hadi.
Çantalarımızı alalım. Gel Azat'ım. Evet kızlar heyecanlıyız çünkü az kaldı. Birazdan kapı açılır, uçağa bineceğiz. Ama işte heyecanlıyım. Vallahi çok heyecanlıyım. Şimdi uzun yıllar sonra bir düşünsenize 17 mi 18 senedir ablamı görmüyorum. Ve nasıl bir manzarayla karşılaşacağımı da bilmiyorum. Bakalım. Keşke kamera açık olsa da o zaman video çekebilsek o kavuşma anını ama kim çekecek ki bizi, değil mi Azat? Değil mi Azat?
Hadi.
Evet. Hadi bakalım. Hollanda yolcuları. Ver badem tutayım mı ben birini? Hadi kızlar gidelim. Bak kontrol bende.
Towards you. This will start the oxygen flow.
Her defasında da şey göstermeyi izlememizdir.
Take off your own face mask and place the oxygen mask
Hep her seferinde iniş yaptık değil mi? Çok şükür de indik. Şimdi uçak durursa ineceğiz. Enişte bizi bekliyor.
Hangi enişte?
Mehmet enişte. Türkan teyzenin kocası.
Mehmet enişte mi?
Sen tanımıyordun ama tanışacaksın işte Azat.
Dames en heren,
Tanımıyorum.
Evet. Ve çıkışa doğru gidiyoruz. Azadım yorulmuş. Tam uçak inmesine 5 dakika kala uyudu. Hadi gel.
Ne yapayım? Hoş geldin. Selamünaleyküm. İyi misin? Bırak misin?
İyisin değil mi?
İyiyim çok. <laughs> İyiyim ben, ne yapayım? Namazımı kıldım, teheccüd çektim, ne yapayım? İyi gördüm ben.
Ne maşallah iyisin iyisin.
Maşallah iyi mi?
Oo, Zerrana hamıcı zerrana.
Yo yo. Ona yavrum bir tane.
<laughs> Yavrum.
Ben torunuma yaptım ben bunu.
Oo maşallah vallahi.
Ama şimdi vermiyorum.
Büyürse verir.
<laughs> Haklısın. Ey bana sen ne yapayım, iyi misin?
Ben iyiyim bacım.
Valla bir şey yapamadım, kusura bakma.
Yo yo. <laughs> Evet kızlar, şöyle ablamda ilk kahvaltımız.
Ya sen buna bakma.
Gelin Allah razı olsun böyle bize sofra kurdu. Maşallah. Sonra zaten size detaylı her şeyi anlatırım. Enişte de taptaze simit getirmiş çıtır çıtır.
Ben de bir de akşam çekerim.
Köy farkı işte.
Bir de akşam çekerim.
Şehirliler böyle kendine gidiyorlar, sıcak simidini alıp geliyorlar. Ya bizim gibi öyle camdan bakmıyorlar inek tarlasına <laughs> enişte.
İyi mi da iyi.
Şehirli olmak başka işte. Kızlar biz yemeğimizi kahvaltımızı yaptık. Azat makarna istedi. Valla biz taze taze simitleri yedik. Şöyle Azat'a azıcık şey yapayım. Gelin de kısa bir eve gitti yazık. Geri gelecek. Gelmedim illa gelecek. Şöyle yapalım bir. Daha şimdi biz her yeri öğreniriz. Neyin nerede ne olduğunu keşfederiz. Bahçeleri var kocaman. Hollanda'nın evleri de hep böyle. Hepsinin böyle bahçeleri var, şeyleri var. Badem keşke bizlerinki de öyle olsa kız.
Ne güzel değil mi?
Hele yazın daha güzeldir.
Hı.
Baksana tertemiz. Şu bak bağı da varmış Türkiye'nin.
Asması varmış.
Ana veriyor mudur ki yaprak?
Veriyormuş enişte diye alttan üzümleri veriyor.
Vallahi.
Vallahi.
Ana ne güzel.
Siz oturuyordunuz ya, geldi bana gösterdi.
He.
Çıktı dışarı.
<laughs> Enişte yazık yatmaya gitti gececi.
Hı.
O da dedi kaçta gideceğim, akşam 5'te mi 6'da gideceğim, sabaha kadar çalışacak.
O 6, 7'ye kadar.
Ya. Neyse biz yarın bir bademle tur yaparız. <laughs> Hem badem altını üstünü getirir bir.
Dolaşırız bir şöyle.
Öyle bir dolaşırız. Meyve tabağını da doldurmuş yazık. Gerçi ben meyve seviyorum.
Eve gidiyoruz.
Yeriz.
Hadi bazen makarnası kaynasın. Şeyin Hollanda ve Belçika'da hep böyle Türkiye biliyor musun?
Hep böyle. Hı.
Türkiye'ninkiler gibi kullanıyorlar.
Güzel aslında değil mi?
Ben de çok seviyorum gazlıyı.
Hı.
Yani korkuyorum da bunlarınki direkt doğa şeyden geliyor ama.
Ben de korkuyorum işte. Ondan çok korkuyorum.
Böyle direkt burada kızlar. Hollanda, Belçika direkt böyle duvardan. Hani gaz.
Ben de bundan çok korkuyorum işte.
Gerçi dırtlasın patlar matlar, Allah korusun.
Evet. Evet, Türk'ten de çok korkuyorum ben.
Vallahi. Onların siyah suları da kombi.
Ondan.
Aynı Türkiye'ninkilerle çok benziyor.
Aynı Türkiye. Sistem olarak.
Evet. Kızlar ablamın yıllar çiçeği. Burada da resim varmış.
Kız sana da sana da koyuyor sana.
He sen gönderdin. Kim böyle yapmış resminizi? He anne?
Dilek.
Ha Dilek yapmış.
Kız ben çekmez öyle resmin var mı ondan öyle.
Kızlar bu. He ha eski resimden yap. Kızlar bu annem.
Evet.
Bu benim annem. Bu da ablam zaten şimdiki. Nasıl güzel çıkmışsınız anne.
İyi, Allah razı olsun.
He. Anne burada kaç yaşındaydı ki?
Anne ben bir kızım ben Dilek o zaman öyle resmin var mı şöyle büyütmüş.
He. Yani annem zaten çok genç vefat etti de. Şuraya koyayım bari.
Anne 35 yaşında.
He. 40. Valla bilmiyorum ki o 35 mi 40 mı?
Yan yana mı koymuşlar?
He öyle çıkarttırmış.
Yani ben birine gittim ya.
Enişte de çıkarttırmış.
O zaman resim çektim.
Anne çiçeğin maşallah nasıl güzel büyümüş.
Kim?
Çiçeği.
Ben o hediye işte.
He kocaman olmuş maşallah.
Ben de çekim resim de
Sen de <laughs> bana da gönderdiydi Türkiye'de o resmi.
Bana sen de ben sana da
<laughs> Şarj için tartışıyorlar. Kızlar şöyle mutfağa girdik. Ablamın gelini yine geldi yazık eve yakınmış. Kızım gelme biz yaparız yazık dayanamıyor Allah razı olsun. Şey yapıyor. Valla bir sürü şey hazırlayacak da yok dedim gelin. Aha dedim biz kendimize mantı yapar yeriz. Şöyle et doğrayayım sen geç ben şey yaparım.
Yok bir şey olmaz, gözükebilir.
Ha gözükebilir misin? Tamam.
Gözükebilir.
Şimdi soruyorum da önce biliyor musun?
Yok bir şey olmaz.
<laughs> Tamam. Gelinimiz de göster biraz sonra görürsünüz zaten. Maşallah hem çok güzel hem de çok becerikliler. Öbür gelini de öyle, öbür gelini yeni bebişleri olmuş ablaları. Yeni yazık bugün mü çıktı hastaneden? Ha dün çıkmış, sezeryen olmuş.
Dün çıktı. Normalde bugün çıkacaktı.
He.
Durumları iyi diye hemen
Bugün çıkarmış.
Nara
çıkarttılar ikinci gün.
He.
annesi diyor ki birazdan daha dolacakmış onu.
Aa tamam. O zaman dur ben tripodumu getireyim de badem bari şöyle indireyim de böyle güzel çeksin beni.
Aynen.
Ha var mı?
He.
Aletlerini hep getirmiş.
<laughs> Aha, benim işim o değil mi?
Evet.
Ay yok mesela.
Valla benim gireceğiz.
<laughs> Yani
Sen otur ben yaparım.
he, bize yeter. Böyle de çok güzel oluyor.
Şey etle, kıymayla da iyi de.
Ben de öyle seviyorum. Ben çok etle, et karnıyarıkta bile et kullanıyorum.
Ben etle seviyorum. He, çok güzel.
He.
Karnıyarığı tavukla da çok güzel oluyor.
Tavuğu denemedim.
Denedin mi hiç?
Yok.
Bizim çocuklar acayip seviyor.
Tavuklu güzel olur aslında.
Tavuk etiyle.
Hı hı.
Tavuk göğsüyle de.
Biz et yemiyoruz teyze.
Aa, vallahi sen vejeteryan mısın?
Bana yo, ben vejetaryen değilim, Mücahit yemiyor.
Hiç yeme. Ette çalışıyor, et yemiyor.
Kamera açık.
Sade, evet, ette çarşır hayatta et yemez. Sadece kavurma yaparsam yer.
Ha, sade kavurma yiyor.
Yani sade kavurma yapacaksın ya yağda Ya onu çok iyi pişmesi lazım.
Ha. Hani mesela mangal falan yer böyle şeyleri.
Yoksa öyle kolay kolay yemez.
E ne yiyor mesela?
Hep sebze. Yeşil fasulye, kuru fasulye, nohut, pilav.
Ha, evde. He. Ama etsiz.
He, hep etsiz.
İyi, onları yiyor iyi.
Ha.
Hayatta yemez.
Zeytinyağlı besleniyor. Çocuk ondan öyle fit, kendine bakıyor, cildi nasıl pırıl pırıl parlıyor.
Aynen.
Yani
<laughs> Benim adam da etçi.
Parlatmış mı?
Can et olmasa nefesi kesilir. Vallahi acayip seviyor.
klasik Türk
Kadir de tavukçu. Diyorum Kadir artık tavuk görmek istemiyorum. Yavrum bu ara yine tavuğa sarmış.
Rümeysa da abo.
2 kilo alıyor, geri tavukla pirince başlıyor.
Tavuk yapıyorlar.
7-24 saat tavuk yesin o bitmiyor.
Akşam yemeği tavuk yapıyorlar.
Kadir de 10 kilo birden alayım tavuk göğsü 2 günde bitiriyor.
Kız ben vallahi Ece gittiydi aldım yine bitmiş.
Ha, o da öyle.
Çünkü tavuk
Her gün tavuk yapar. Bir de öyle güzel yapıyor ki. Tuğba çok güzel yapıyor Kübra.
kendi de yapıyor.
Şu an isimleri karıştırıyorum arada.
Olabilir ama ya kendi yapması iyi.
<laughs>
İleride
Böyle soslu
Öyle mi gelecek?
kendi yapar da.
yapıyor. Şeyli körili yapıyor.
Gel otur. Sen şöyle gel şuna otur, ben buraya bu camı açık.
Sebzeli yapıyor.
Vallahi ne güzel. Biz Mücahit hayatta bak o
Diyorum Kadir
Bir şey yok.
restoranda çalışıyor.
öyle mi?
Dükkanda yaptığının diyen bir tanesini evde. Bir tanesini.
Ama o bıkmış işte.
Mehmet
Hayatta yapmaz.
Yapa yapa orada bıkmışlar.
Hı?
Kadir çok sever.
Aman canım o da eksik
Ne güzel.
Yemek yapmayı, pasta masta yapmayı çok sever.
olsun. Gel şu tarafa otur, ben burada camı açayım.
Dersin Kadir'in kocaya dersin nasıl övüyor. <laughs>
Yavaş. Ben çekmesin. Oturmuyorsun.
Vallahi ya.
Dükkanı gel. Bismillahirrahmanirrahim.
Badem şimdi yarın planımız hamurla başlıyoruz değil mi?
Hayır.
Evet kızlar, yemeğimizi üstüne verdik oluyor. Şöyle hemen ay nasıl da güzel görünüyor değil mi dışarısı? Gündüz daha şey. Biz hemen Aldi varmış şurada yakında. Aldi'ye gidiyoruz. Badem Hanım iş başına girecek. <laughs> Bolca hamur işi yapacağız kızlar ablama. Baya bir hazırlık yapacağız inşallah. Yarın hamurdan başlarız. Değil mi Badem?
Hı hı.
Sonra öbür şeyleri yaparız.
Hı.
Bir Aldi'ye gidelim. Ondan sonra bakarız. Adam ergi ki bulduk. <laughs>
He, aynen. Mijn schoonvader is deze chocolade
Koca ev size kızlar. Bakın şu burası ablama ait. Şu koca bina şöyle yukarıya 3 kat. Hepsi ablama ait. Değil mi?
Hadi gidelim.
Baya büyük. Şu taraftan mı gidiyoruz?
Arabayla gidiyoruz.
Arabayla mı gidiyoruz?
Nasıl getireceğiz?
Ana biz sandık yürüyeceğiz ya, yakın sanıyordum ya.
Yakın da alırsak nasıl getireceğiz?
Aa, doğru işte, ben de diyecektim ki benim kolum yaralı, hep bademe taştıracaktım.
Aynen.
<laughs>
Taşırdım canım, o kadar da değil ya.
Hadi arabayla gidiyoruz kızlar, gel. Biliyor musun burada?
Öyle mi?
Ya bizimkiler o kadar çeşit olmuyor.
Bir dolanalım kızlar. Şey de var. Ama badem bunlar şey değil mi? Süt mü?
Hı?
Süt değil mi diyordum onlar.
Herhalde bunlar ne oldu? Şey,
He. Ha bu Volkan unu. Şey un, siyah un onlar. Kellogg's. Burada da şeyler var. Ha Küchenrolle. Bu değil mi şey rolle? Ha ya da orada mı?
Yok, bunlar tuvalet kağıdı.
Şurada mı? Şu rolle değil mi?
Ya Keukenpapier. Tamam bu.
O çok içinde olan yok mu ki onu alsam direkt? Şu.
Şu var. 2, 4 tane var.
Ha şu.
Bu 3, o 4 ya.
Şundan alak. Sıkı orada şeyler var. Gel.
Şu onlar
Hani mı ne diyeyim?
değil mi bunlar?
Yok onlar da işte küçük paketlerde oluyor.
Ha. Ne biliyorum onu da.
He. Burada peynir çeşitleri. Bu taraftadır belki. Ha bura hep içecek.
Süt alalım Kübra. İki tane.
He, süt maya da yine alak mı iki tane?
Tazeden mi, öbüründen mi?
Ya da yeter mi maya?
Ha?
Bundan mı yoksa öbür şu olanlar var.
Şunlar ne böyle?
Yarım yağ mı? Tamam abi. İşte tam yağlı yapalım.
Güzel bakalım neler varmış. Ve hemen <laughs> kendimi kıvır zıvır dükkanda bölümüne bakalım. Gel bakalım. Şöyle bir bakak.
Bunlar
Bu ne? Bu süt mü?
Ya oranı nasıl?
Vallahi.
Aa, ne acayip yoğurt olur.
Onlar ev yoğurdu yapmıyor mu, ev yoğurdu yapsak ablam? Yemezler mi ki? Yerler.
Ne güzel aslında. Aa ne güzel değil mi?
Ama nasıl?
Böyle süper.
Ama şey bak kocası 1 euro. Diyor bunun yağı yüzde kaç ki acaba? Hiç anlayamam. Nerede yazıyor ki? 2 litresi 1 euro. Acayip ucuz diye ucuz bu.
Ne? Tam yağlı değil herhalde.
Yağsızdır kesin badem. <laughs> Kesin diyorum yağsızdır ondan. Ama genel olarak süt sizin buradan ucuz. Bizim orada 1.30 1.40 falan.
Ne?
Bak burada 99 sent.
Süt gerçekten.
Çeşitleşim kadir olsa şu şeyleri değişik falafel falan.
Ne?
Neler var neler. Balıklar, pizza çeşitleri. Evet, Kendi şeyine göre. Değil mi? Aldım.
Ne aldın?
O Yağmur'un battaniye kafasını geçiriyor. Çok tatlı bebek battaniyesi.
Benimki?
Bu da senin. Seninki de filli. Seninki de filli.
Bu mu?
Evet, bu da Yağmur'un. Şimdi uyanırsa ona vereceğiz. Sen onu aç.
Aldım ya.
Olsun, çok tatlılardı anne.
Sevim, sevim.
Dayanamadım. Un falan daha devam aldık. He.
Ben geleceğim.
Evet kızlar. Yemeğimiz hazır. Şimdi oturup yemek yiyeceğiz. Çiğ köfte de aldık. Canımız çekti kız. Komagene var ya çiğ köfteci. Onun çiğ köftesi güzel. Şöyle aldık, salata da yaptık, yeter. Zaten bırakmadık yazık gelin fazla bir şey
Yağmur baba alsın seni.
Buraya ben oturacağım.
yapsın. O bize otur. İstediğiniz yere oturun Yağmur'la.
3.
Hadi bakalım.
Mantı da yiyeceğim.
Ya
Evet, her şeyi yiyebilirsiniz. Yağmur gel. Evet kızlar, bugünkü gecemizi hevirle bitiriyoruz. <laughs> Bu badem dayanamadı. İlla elini hamura değdireceğim.
Ya yatacağım.
Kaç kilo yoğurayım badem şimdi? 10 kilo var mı?
Vallahi şu aşağı yukarı ya 10 kilo yok. En fazla 7 kilo ya da 8.
Yok kız, fazla döktü.
Kaç kilo ben dedim bizim ama hayır 2 tane kaldı.
Kesin ona yakın kesin.
Biz 5 6 tane aldık. 4 8'di.
6 4 evde vardı. İşte neyse. O illa diyor yoğuracağım. Dışarıda böyle havada soğuk ya. Sabah erkenden namaza kalkarken ekmeğe başlayacak inşallah.
Anne. Anne bak ben çıktım.
Vallahi böyle işte, bu badem duymasın artık.
Ne yapayım?
Yo iyi kız, boş ver, yaparsan kabarır ancak da. Hem dinlenmiş hamur daha güzel.
Daha güzel.
He.
Bazıları namaz kıldıktan sonra
Ben de zaten uyanım, beraber yaparız sana.
Balla yele balla yele balla yele.
Hazırlarız. Hadi bakalım.
Hadi gel gidelim.
He, mahsustan.
çok şey olmasın diye sabaha kadar dağılmasınlar.
Ne kadar güzel görünüyor. İnsanın oynayası geliyor <laughs> hamurla. He, mahsus kuru yaptı biraz o şey olmaz.
Biraz ben zaten hep böyle yoğururum da bir tık gevşek yapıyorum.
He. Maya işte he ama koyu veriyor ki kendini. Bir de sabaha kadar duracak. Maşallah. İyi öğrenmiş.
Yoğuruyorum.
<laughs> Badem kız.
Hamur benim.
Daha şey yapacağım, batı yapacağım.
İnşallah.
He, yaparız inşallah.
O basit.
Hem sohbet ediyoruz hem bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte.
Gelmiş de bari geceden başlayak yani.
He, yaparız. <laughs> Vallahi ablamın odasına geldik, geçmişe de gömüldük.
Evet.
Eski resimler ana.
Ben öyle çok Ben
Hey gidi gençlik, Badem'in güzelliğine, gençliğine, ablam, Nurşen, Zeliha, Ramazan abi, Zekeriya abim, yengem.
Abla kim ben de mi varım? Yani. Hani? İşte ki şu.
Tıcıma ya handi.
Ben miyim bir bakayım. O işte beraber gitmiş.
Siz böyleydiniz önce, sonradan kapandınız.
Bak şu ortadaki.
He, evet, de çıkarın derati.
Ama gerçekten güzelmişim o. Ay, çirkin mi sen şey neydi o?
Şimdi de güzelsin ama. Ha bunlar da şey. Necla'yla Meyrem.
Ben hatıralarını çok saklarım.
Ana gençle bak ki hani.
Şerife teyzemin gelini.
Aa, evet.
Kocası ölen. Ben çok seviyorum onu çok çok. Ben çok iyi arkadaşım ona.
Allah'a. Kimse hani Türkan başka kimleri biriktirmiştir.
Adem öldü biliyor musun? Adem Allah rahmet eylesin.
Ha <laughs> Peride.
O ne?
Ha Çakır'la Gülcan.
Kaan nerede gitti kız orada?
Ha?
Anne.
Aa bak gülük.
Anne.
Bu para nerede geldi?
Abra albümün içinden çıktı.
Kusura
Albümün içinde çıktı.
Allah ne
Unutmuşsun.
Ana bu da Sefer.
şanslı bir insanım var.
Bütün kimleri saklamış.
Dur.
Seferle karısı. Şu da Semra.
Hangisi bu?
Sefer ile hale mi?
Ha. Ha.
Dayımın oğlu. Gerçi karısı şimdi yoktu.
Ben kusura bakma, ben oturayım, tamam mı?
Vallahi.
Aa, badem.
Ana Badem. <laughs> Ay Badem sen ne kadar güzeldin. Ay şimdi güzelsin, prenses gibiydin ya.
Ben prensesim.
Ece enişte nerede Badem? <laughs> Duy beni. Bak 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 prensesi kapmış.
Ülkedeki anne babam seni yemiş.
Köyün en güzel kızını kapmış. Burada kim var? Buna Seher.
Azat, hadi sana kendi bir şey sen sana ben veririm.
He. Yok kızı Cileli.
Zengin olacağım.
Ana.
Ya zengin ha, bir sürü alırsın bak bana.
Bademe bakın.
Valla şey tüm sülaleyi
Birisi hayır.
Benim ne kadar
toplamış ablam.
O
param var
Aha Jackie.
seni sever.
biliyor musun? Benim ne
Cepte.
Daha evet.
kadar
<laughs> Jackie.
Ne kadar verirse de verecek sana,
param var?
Gençli.
Benim ne kadar
tamam mı?
Baş
param var lan?
Ne kadar?
Sakine.
Sakine.
Erol enişte Gülcan şu Kutsi mi? Yok.
Yok, bu Tuğba galiba.
Herhalde
Hı hı, Tuğba.
Verirse de verecek sana, tamam mı?
doğru. Ana.
Hiç deme hala vermiş deme.
Hani tüm eski resimler Seher.
Azat, hiç deme hala vermiş
Ne?
Vallahi.
deme. Tamam mı?
Neyse biz böyle resimlere bakak da bu kim?
Benim bir sürü param var zaten.
Tamam deme, teyze verdi deme.
Bunu tanım. Hani buna kine?
Kim?
Şu.
Tolu'yla şey.
Yok şunlar.
O kim?
Şu.
O kaynı.
He. Kızlar.
O kim kız?
Bu kim?
Sen.
<laughs>
Narık.
Evet bu da benim.
Ne kadar güzel ya.
Vallahi badem kız biz ne kadar gencim, gençliğimize
O kesin. Ben hiç
Ne kadar
bakın.
kaybetmem ki onları.
güzelmişiz.
Ama biz böyle gösteririz acaba günah mı ki? Yok ne olacak?
Ne?
Eskiden öyleydi ne yapak? Değil mi? Sonradan hep kapanmış. Ay bu çok güzel. Bu işte sonra kapanma versiyonları.
Ha, Kenan Bayı söndürdün mü?
<laughs> Yine açın.
Yo, ondan sonra yine açıktım full altında mini etek vardı bunun.
<laughs>
Bunu mağazada giymiştik.
Vallahi onlar mı verdiler öyle girdi?
Evet. Hocalarda gittim giydim. Gittim
Ana.
Lambayı söndürünce
Ama ne kadar güzel çıkmış.
annemle resim çekeceğiz.
Sen de Gülcan da. Bak 2 metre zincirler te o zaman meşhurmuş.
Da o zaman altınlarımız full doluydu.
Şeye geçen Can'a diyorum ki Can diyorum herkes 2 metre zincir almış. Diyorlar sen 1,5 boyuyla 2 metre zinciri ne yapacaksın? <laughs> Dedim deli ne yapacağım boynuma sararım dedim.
Allah Allah. Üç kere sararım.
4 kere dolarım takarım dedim.
Vallahi. Ne var yani?
Valla Türkiye tek geçmişlere hasaklamış. Ay Nurşen.
Benim de böyle bir albümüm var. Bir gün de benimkini çekelim.
Benim de eskim var da.
Ben öylesiye kadar. Ben öldürmem.
Şeyinki daha çok Türkiye'ninkiler.
Ben Nurşen'in saçlarını ben yaptım bu arada.
Sen yap aynı bunlar eskiden berberlik <laughs> yapıyordu.
Ben bütün gelinlerin başını yaptım.
Köyün var burada bu da Nurşen.
O da Nurşen. Bütün saçları ben yaptıydım o zaman.
Şey. Aynen.
Türkan'ınkini de.
Ne yaptın Allah?
Vallahi Allah. Ay kızlar bakın şu da benim küçüklüğüm.
Hani?
Ha vay vay dur ışık buraya görünmüyor ki. Ha. Abimin yanında. Annemin öldüğü seneydi herhalde.
Evde lafını etmem hayır bana.
Vallahi ya.
Daha hiç ancak ben sanki
He Hamza gelmişti. Ha bak Ahmet Gil. Bu evde kalıyorduk badem bir sürü erkeklerdi. Ha bu bücürük yaşımda yazık hepsine yemek yapıyordum.
He.
Le hani ha şey yerde
Vallahi senin emeğini ödeyemedim.
Anne, benim karnım acıktı.
gül hey.